Bir aracı kullanırken güvenliğiniz için ihtiyacınız olan her şey düşünülmüştür. Ama aracınızı satarken ya da araç satın alırken güvenliğinizi sağlayan bir sistem yoktur. İşte riski en aza indiren taşıt takas sistemi bu sorunu gidermek için tasarlandı. Artık aracınızın alım satımını noter güvencesinde ve sadece üç adımda gerçekleştirebilirsiniz. Birinci adımda alıcı ve satıcı taşıttakas nokta com nokta tr adresinden veya Taşıt Takas mobil uygulamalarından sisteme giriyor ve gerekli bilgileri dolduruyor. Sistem alıcı ve satıcıyı eşleştiriyor. İkinci adımda taşıt bedeli alıcı tarafından Takasbank'ın hesabına gönderiliyor. Bu adımların herhangi birinde yapılan işleme ret geldiği takdirde para alıcının hesabına geri E F T yapılıyor. Üçüncü adımda noterde tescil işlemi gerçekleştiğinde Takasbank tarafından taşıt bedeli içinden sistem kullanım bedeli düşülerek satıcıya E F T ile gönderiliyor. Tüm bu adımlarda bilgileriniz güvence altına alınıyor. Taşıt takas sistemi sayesinde kullanıcılar tüm dijital platformlarda pratik bir arayüzle yüz yüze görüşerek güvenle alım-satım işlemi yapabiliyor. Taşıt alım-satımında güvenli işlemin anahtarı Taşıt Takas her an, her yerde hizmetinizde.